Önce vatandaşların ücretine, maaşına, aylığına zam yapacaklar, sonra gelsin vergi harç artışları. Gelsin benzin, gaz, elektrik zamları, gelsin enflasyon. Dar ve sabit gelirliye kaşıkla verdiklerini kepçeyle geri alacaklar. Teker böyle döner sanıyorlar. Biz bu filmi gördük, yaşadık. Dönmedi, dönmez. Gerekenin yapılmadığı her dakika ekonominin fay hatlarında biriken gerilim daha yıkıcı hale gelecek. Ve güvendik, güvendikleri dağlara karlar yağdığını her geçen gün görecekler. Değerli basın mensupları, seçimlerin ardından milleti zamlarla ezen Erdoğan, kendi deste- kendini destekleyenler başta olmak üzere milletle büyük bir duygusal kopuş yaşıyor. Bu nedenle de adaleti, hukuku kendine göre eğip bükmeyi arttırdı. Açıkça zulmediyor. Muhalefetin sesini kesmek için elinden geleni ardına koymuyor. Depremin vurduğu Hatay'ın milletvekili Can Atalay hala haksız, hukuksuz şekilde içeride tutuluyor. Hataylıların iradesine pranga vuruluyor. AK Parti Diyarbakır milletvekilinin sözlerini anımsatarak Erdoğan hükümetinin yeni bir açılım süreci başlatma ve terörist başını salıverme niyetinde olduğunu açıklayan gazeteci Merdan Yanardağ hala tutuklu. Tele bir ekranları Merdan Yanardağ'a isnat edilen suçla uzaktan yakından alakası olmayan bir yasa maddesine dayanılarak haksız, hukuksuz bir şekilde yedi gün karartılıyor. Gazeteci Barış Pehlivan denetimli serbestlikten yararlanabilecekken sekiz ay daha içeri atılma tehdidi altında. Memleketin her yanında her gün silahlar patlıyor. Sinan Ateş cinayetinin soruşturması bir türlü ilerlemiyor, hakimlerin, savcıların yerleri değiştiriliyor. Limanlarımız uyuşturucu rotalarının uğrak noktası haline gelmiş. Türkiye dünyanın en tehlikeli yirmi ülkesinden biri sayılıyor. Dünya klasmanında yerimiz Kolombiya ile, Kolombiya ile Pakistan arasında bir yerde. Hükümet bunlar duyulmasın diye harıl harıl gazetecileri tutuklattırıyor. Milletin artık sadece sofrasındaki ekmek değil, canı da tehlikede. Sınırlarımız kevgire dönmüş. Her yer kaçak sığınmacı dolmuş. Elini kolunu sallayarak sınırlarımızdan geçenler sığınmacı mıdır, terörist midir belli değil. Avrupa ülkeleri Erdoğan'la anlaşmışlar. Verelim sana birkaç avro, bu sığınmacılar bize gelmesin diye oturmuşlar, imzaları da atmışlar.
İstanbul Valisi de Türkler sığınmacılardan daha çok suç işliyor diye açıklamalar yapıyor. Depremin üstünden altı koca ay geçmiş. Hala barınma sorunu, hala tuvalet sorunu, hala temiz suya ulaşım sorunu konuşuyoruz. Depremzedeleri okul yurtlarından icra yoluyla atmaya kalktıkları söyleniyor. Tüm bu konuları incelemek üzere milletvekillerimizden oluşan bir heyet, kadın milletvekillerimizden oluşan bir heyet deprem bölgesine gidiyor. Heyetimiz Hatay'dan başlamak üzere son durumu yerinde inceleyecek. Bu hükümet kendi seçmenleri dahil tüm milletle bağını koparmış bir vaziyette. Bu aralar hiçbiri ortalıkta maşallah gözükmüyor. Herhalde bu zamlar unutulsun diye bekliyorlar. Biz sahadayız. Geçinemeyen emeklinin yanı başındayız. Siftah edemeyen esnafın dükkanındayız. Terdan, Tercan'da vatandaşlarlayız. Hayrabolu'da kuraklık mağduru çiftçiyleyiz. İstanbul'un ilçelerinde en koyu istibdada karşı mücadele ediyoruz. Akbelen'de ormanların müdafasında, yandaş, yandaşlara peşkeş çekilen ballı projelerin karşısında biz varız, bizim gençlerimiz var, kadınlarımız var. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyet'in partisiyiz. Kongrelerimizle örgütlerimizi ülke çapında hızla yenilerken yerel seçimlere de büyük bir hızla hazırlanıyoruz. Ve bir kere daha, bir kere daha bizlere oy veren milyonlara sesleniyoruz. Mayıs seçimlerini kazanamadık. Bunun için en çok biz üzgünüz. Ama artık vakit yılgınlık vakti değil. Ayağa kalkacağız, eksikliklerimizi gidereceğiz, hatalarımızı telafi edeceğiz, yenileneceğiz ve yerel seçimlerde yirmi beş milyonu otuz milyona, otuz beş milyona çıkaracağız. Bugün olduğu gibi belediyelerimizde milletimizin hep yanında olacağız. Biz pandemide de, depremde de bu işi çok iyi bildiğimizi gösterdik. Yerelde de bu iktidarın sebep olduğu yoksullukla mücadele etmek için projelerimizi geliştiriyoruz. Seçimden sonra da belediyelerimiz, belediyelerimiz çok başarılı hizmetlere imza atacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim müsaadenizle bize yönlendirilen bazı sorular oldu. İlk soru A T V tarafından. A T V'nin sorusu şöyle. Ekrem İmamoğlu cephesinde bir yandan emanetçi başkan formülleri konuşulurken bir yandan da Özgür Özel koltuğa talip olduğunu açıkladı. Genel Merkez değişim hareketindeki son durumu nasıl değerlendiriyor?
Bugün Merkez Yönetim Kurulumuzda Türkiye'nin gündemindeki meseleleri, hayat pahalılığını, işsizliği, deprem bölgesinde yaşanan sorunları, baskıcı hukuk dışı uygulamalara karşı yapılacakları konuştuk. Konuştuk.
Ama bunlarla ilgili hiçbir soru yok. Bahsettiğiniz konu ise partinin iç işleriyle ilgilidir. Partinin iç işleriyle ilgili konuları biz kamuoyu önünde konuşmayı doğru bulmuyoruz.
Efendim bir soru da Kanal D tarafından yönlendirildi. Kanal D'nin sorusu da şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önümüzdeki günlerde parti tabanını heyecanlandıracak bir açıklama yapacağı konuşuluyor. Bu açıklamanın parti tüzüğünde yapılacak köklü bir değişimi işaret ettiği yönünde de değerlendirmeler var. Sayın Genel Başkan'ın bu konuda bir açıklaması olacak mı? Tüzük değişikliğine yönelik çalışmalar şu anda hangi aşamada?
Sayın Genel Başkanımız uygun gördüğü zamanda uygun gördüğü konularla ilgili gerekli açıklamaları tabii ki yapacaktır. Ben şu kadarını ifade edeyim. Tüzük çalışmalarımız büyük bir hızla ve her türlü katılımı ve üyelerimizin katılımına açık olarak sürüyor. Parti üyelerimizin katkılarını internette açtığımız platformda önerilerini, parti üyelerimiz kat, tüzükle ilgili katkılarını internette açtığımız platformda bize bildiriyorlar. Şu ana kadar partimize intikal eden tüzük değişikliği önerilerinin sayısı on bini aşmış durumda. Görüş bildirme süresi on Eylül'e kadar sürecek. Genel Başkan Yardımcımız Zeynel Emre Başkanlığında bir heyette bu önerilerin, bu önerilerin hepsini tek tek değerlendiriliyor. Dünyada sosyal demokrat partilerdeki uygulamalarla ilgili incelemelerini sürdürüyorlar. Gerçekten örnek olacak bir tüzüğü hazırlama gayreti içindeler.